Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığım andan bu ana kadar gururla taşıdım. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, onu aldığım gibi sizi öperek teslim ediyorum.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyorum. Bu andan itibaren teslim edeceğim ana kadar gururla taşıyacağıma, bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğime ve benden sonraki kardeşime devredeceğime söz veriyorum.
Çanakkale'ye götürülecek şanlı al bayrağımızın devir teslim törenini yaptık. Şehitlerimizi bir kez daha anmaktan, hatıralarını yaşatmak ve onları her daim hatırlamak açısından bu törenin, bayrağımızın gönderilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bayrağı taşıyan gençlerimize çok teşekkür ediyorum.